Dünyada çeşitli maden, köprü inşası ve taşımacılık alanlarında kullanılan iş makineleri artıyor. Teknoloji ile birlikte oldukça modern ve büyük olmasına rağmen işe yarar makineler var. Bu iş makinelerini görünce eminiz ki siz de saatlerce izlemek isteyeceksiniz. Gelin bu videoda yeni çıkan teknoloji iş makinelerine hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Savannah 1720. Ağaç köklerini yerden sökmek için geliştirilen bu ekipman pek çok işe yarıyor. Toprağı adeta dev bir kürek gibi delen Savannah çok güçlü bir yapı ve motora sahip. Önüne ne çıkarsa çıksın hiç affetmeyen bu traktör ekipmanı zaman konusunda çiftçilere büyük fayda sağlıyor. 2-3 günde bitebilecek işler artık Savannah ile çok kısa sürede halledilebiliyor. Bu devasa makine hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. 2 numara Sam Robot. Gelecekte insanlara artık iş kalmayacağını elbette duymuşsunuzdur. İşte Sam adlı bu robot bunun en son örneklerinden biri. Normalde usta işçiler tarafından yapılan duvar örme işlemini bu robot tek başına yapabiliyor. Üstelik insanlardan 5 kat daha hızlı. Gelişmiş ülkelerin inşaat sektörlerinde robot teknolojisinin kullanımı giderek yaygınlaşıyor. İnsanın bir günde dizebileceği 500 tuğlaya karşılık 3000 tuğla dizebiliyor. İnsanın yapması gereken tek şey tuğlaların ve duvar harcının makineye yerleştirilmesi. Uzmanlar buna benzer iş makineleri yüzünden ileride pek çok insanın işsiz kalacağını savunuyor. 3 numara Elit Teknoloji Autobot. Gökdelenleri silmek 100 yıldır bildiğiniz gibi insanlar sayesinde gerçekleşiyor. Ancak geliştirilen yeni iş robotları bunu ileride bitirecek gibi gözüküyor. Singapur'daki Elite Teknoloji International şirketi ve Nanyang Teknik Üniversitesi tarafından geliştirilen bir robotsa insan için oldukça zor olan gökdelen camlarını silme ve dış yüzeyini boyama işlerini yapıyor. Yerde onu yöneten bir operatör ve bir güvenlik görevlisinin yardımıyla çalışan Autobot, 3 kişilik işi tek başına yapabiliyor. İşçilerin gökdelenleri temizleyip boyadığı geleneksel yöntemde bir kişi yerde, diğer kişi çatıda görev yaparken 3 kişi de yukarıdan aşağı inen askının üzerinde hareket halinde bu işi yerine getiriyor. Kamerayla donatılan Autobot bir yandan binanın dış yüzeyine tazikli su sıkabiliyor ya da spreyle boya yapabiliyor.
4 numara MIT 3D Robot. Amerika'nın Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde görevli bilim adamları MIT inşaat malzemelerini akışkan bir şekilde püskürterek yapı oluşturabilen bir inşaat robotu üretti. Sistem paletli bir araç üzerinde taşınan büyük bir vinç kolu ve onun ucundaki hassas robotik koldan oluşuyor. Geliştirilen bu robotik sistemle büyük boyutlu nesneler ve yapılar ortaya çıkarabilme olanağı sağlıyor. Robot 15 metre çapında ve 3,5 metre yüksekliğinde. Kubbe şeklinde bir köpük yalıtım ünitesi inşa edebiliyor. Beton bina inşaatında kullanılan temel yapı birimi ise 14 saatte basıldı. 5 numara Belaz 75710. Belaz tarafından üretilmiş olan Belaz 75710 modeli 450 tonluk dünyanın en büyük kamyonu olarak geçiyor. Kamyonun yüksekliği tam 8 metre 16 santim. Bu da neredeyse 3 katlı bir binaya tekabül ediyor. Genişliği 9.87 metre ve uzunluğu ise tam 20.6 metre. Belaz tarafından üretilen bu mükemmel makine saatte 60 km hızla gidebiliyor. Bu boyutta bir makine için gerçekten oldukça iyi bir hız değeri bu. Nitekim bu tarz makineler genelde hantal olur. Taşınması konusunda sıkıntı yaşanır. 6 numara İnsansız İş Makinesi Build. Build Robotics firması sürücüsüz otomobillerden esinlenerek inşaat sektörüne otonomiyi getirmeyi hedefliyor. Sensörler ve takip cihazları sayesinde hareketleri algılayan araç kendi kendine inşaat sahasında çalışabiliyor. Uzaktan kumanda ile çalışan dev kepçe bu özellik yüzünden adeta oynayabileceğiniz oyuncak bir araba haline geliyor. 7 numara Isıya dayanıklı iş makineleri. Özellikle büyük fabrikalarda çok tehlikeli şartlar oluşturabiliyor. 10.000 derecenin bile üzerinde olan alevlerin dökülmesi kum kazanları tarafından sağlanıyor. Yüksek sıcaklığa rağmen dayanıklı olan bu iş makineleri işçilerin çok büyük yardımcısı olmakta. 8 numara Truck Spade. Belki de her ülkede olması gereken icatların başında bu makine yer alıyor. Ağaçları kesmek yerine kökten taşımayı sağlayan bu makine sayesinde çevreye olan katkı daha fazla artmış oluyor. 3x3 metre çapında olan roadball hazırlayabilen makine, 6,5 metreküp hacminde toprak alabilen küresel bıçakları, alçak dalların dahi budama yapılmadan taşınmasına olanak sağlıyor. Standart olarak 30 cm çapında ağaçlar rahatlıkla taşınabiliyor. Ağaç türüne göre bu rakam 160 hatta 200 santime ulaşabiliyor.
9 numara Bagger 288. Alman yapımı bir maden makinesi. Dünya üzerindeki en büyük araçlardan biri. Özgürlük heykelinden daha uzun, Eyfel Kulesi'nden daha ağır. Bagger 288 bir günde 240 bin metreküp kazı yapabiliyor. 3 ya da 4 kişilik bir mürettebata sahip bu dev eskavatör 1978 yılında Almanya, Hambeck'teki kömür madenlerinde kullanılmak için yapılmıştı. 45 bin ton ağırlığındaki bu dev kazı makinesinin yüksekliği 96 metre, uzunluğu ise 240 metre. Bir yerden bir yere taşınmasının maliyeti 8 milyon euro. Yapılması bile 5 yıl süren Bagger 288 100 milyon dolara patlamıştı. 10 numara Komatsu D575A. Ülke olarak çalışan iş makinelerine hayranlığımız vardır. Bu yüzden bu makineyi kesin çok seveceksiniz. Çoğunlukla maden işlerinde kullanılan dozer 1991 yılında üretilmiştir. Dünyanın en büyük dozeridir. Yoluna çıkan her şeyi delebilecek bir güce sahip. Bu devasa canavar pek çok belgesele de konu olmuştu.